Zeka artar mı veya belli bir yaştan sonra arttırılabilir mi? Aslında zeka eğer olumsuz bir tablo yok, zihni, beyindeki oksijenlenmeyi, odağımızı bozan nedenler yoksa zeka Allah'tan bir şeydir. Bir insanın zeki olması veya zekanın keskinliği, zekanın miktarı kişinin fıtratıyla ilgilidir. Ama hayat içerisinde zekamızı etkileyen, aslında odağımızı etkileyen, hafızamızı etkileyen ve olayları okuma, hayatı okuma, kitabı okuma, konuları, meseleleri anlamakta bazen geri kalabiliyoruz. Bu geri kalmışlığın nedeni odağımızı bozan unsurlar. Eğer vücudunuz asidik ise, vücuttaki oksijenlenme az, kan dolaşımı zayıf, beyne oksijen az gidiyorsa kesinlikle burada hafızayı etkileyen ve dolaylı olarak zekanızı etkileyen bir tablo ortaya çıkabiliyor. Bunu iyileştirebilmek mümkün mü? Elbette ki mümkün. Bunların temel birinci yapılması gereken şey beyne oksijen akışını arttırmak. Nefes teknikleri bunun için bir adım olabilir. Eğer burunda bir tıkanıklık varsa bunu açmakla ilgili bir öneri, bir destek kesinlikle çok çok faydalı olur. Hafızayı etkileyen, fayda veren doğada çok değerli fit omegalar bu konuda beyin için çok değerli. Tabii balık kaynaklı omegalar da iyidir ama fit omega ile kıyas kabul etmeyecek kadar daha az etkilidir. Fit omegalar çok çok daha etkilidir. Hafızayı etkileyen ginkgo biloba gibi çok değerli tıbbi bitkiler de var. Günlük sakızı da bu anlamda çok çok iyidir. Peki zekayı etkileyen başka unsurlar ne olabilir? Eğer sindiriminiz bozuk ise odağınız kesinlikle bozulabilir. Çünkü emilim iyi olmadığı için vücut ihtiyaç duyduğu vitaminleri, mineralleri alamayacak, vücuttaki oksijen seviyesi düşecek ve dolaylı olarak dolaşım bozulacak ve hafıza, odak ve dolayısıyla zekamızı etkileyebilecek bir tablo. Bu çocuklarda daha çok burun tıkanıklığında kendini gösteren, kötü beslenmeyle kendini gösteren bir durum iken ileriki yaşlarda yaşa bağlı olarak yine hazım sisteminin bozulması, kan dolaşımının azalması, kalbin performansının düşmesi gibi unsurlar hafızayı ve zekayı etkileyen unsurlardır. Kesinlikle her biri için yapılabilecek çok önemli, değerli öneriler var. Ama önce kişinin zekasını, hafızasını ve dolayısıyla zekasını etkileyen problemin ne olduğunu tespit etmek gerekiyor.